Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde yapı statiği 1, 3 mafsallı kemer ile ilgili bir tane örnek çözmek istiyorum. Örneğimizde D noktasındaki, yani buradaki noktadaki normal kuvvet, kesme kuvveti ve moment kuvvetinin değerlerini bulun demiş. Sorumuza başlayalım. Sistemimizin dengede kalabilmesi için 3 tane denklemimiz vardı. Toplam x yönündeki bileşenlerimiz 0, toplam y yönündeki bileşenlerimiz 0 ve belli bir noktaya göre momentimiz de 0'a eşitti. Ben soruyu daha kolay çözebilmek için sistemimizi gördüğünüz gibi bu hale getirdim. Düz bir çizgi olarak. 100 kilonewton'umuz buraya geldi. B noktamız burada ve A noktamız burada. Aradaki mesafelerimiz ise D noktası ile A noktası arasında 15. Burada 10 metremiz var. Burada da 10 metremiz var ve 15 metremiz var. Bunlar bize soruda verilenler. A noktasına göre moment aldığım zaman eksi 100 çarpı 100 kilonewton'umuz saat yönünde döndürmek istediği için eksi geldi. Çarpı 35 aradaki mesafemiz, buradaki mesafemiz ve artı BY'mizde ise burada bir tane BY kuvvetimiz var. BY kuvvetimiz ise yukarı yönlü olduğu için saat yönünün tersine döndürmek istediği için artı kabul etti. Çarpı 50 ise aradaki mesafemiz. B noktasının A noktasına göre mesafesi ve buradan BY'mizi 70 kN olarak buldum. Ve toplam Y yönündeki bileşenlerimizin sıfıra eşit olabilmesi için burada gördüğünüz AY'miz yukarı yönlü artı olarak kabul ettim. 100 kilonewton'umuz aşağı yönlü olduğu için eksi ve artı BY kuvvetimizi 70 bulmuştuk. Eşittir 0 dedim. Buradan AY kuvvetimizi ise 30 kN olarak buldum. Ve A ve B noktalarımızda ise X yönlerinde AX'imiz ve bir tane de BX'imiz var. AX'i ve BX'i ise burada gördüğünüz denklem yardımıyla bulabiliriz. AX'imiz eşittir BX'imiz mutlak değer içinde çünkü yönlerimiz zıt olduğu için. C noktasına göre momentimiz bölü F'imiz ise C noktasının aşağıya göre uzaklığı, yani 15 metre. Şimdi bu değeri bulalım. Burada gördüğümüz gibi şeklimizi A'dan C noktasına kadar kestim. Bu aradaki mesafeyi kestim ve buraya çizdim tekrardan. C noktasına göre moment aldığım zaman ise 30 AY'mizi yukarıda 30 bulmuştum. Yerine yazdım. Ve 25 aradaki mesafemiz MC'mizi 750 kN çarpı metre buldum. Şimdi de burada gördüğümüz denklemde yerine yazdım.
Buradaki denklemde yerine yazdığım zaman 750 kN çarpı metreyi bölü 15 buradaki F değerimizden geldi. Soruda vermişti bize. Ve buradan AX'i ve BX'i 50 kN olarak buldum. Bu değerimizi de bulduktan sonra D noktasına bir tane teğet çizerek buradaki açıyı bulmak istiyorum. Şu arada gördüğünüz teta açısını. Gördüğünüz gibi D noktasına bir tane teğet çizdim. Burada AY'miz var, BY'miz var, AX'imiz var ve BX'imiz var. Buradaki gördüğünüz kemerimizin yarıçapına R dedik. Buradaki F değerimiz C noktamızın yere göre uzaklığı 15'ti. Soruda verilmişti. Ve bu arada kalan parçamız ise gördüğünüz gibi R eksi 15 olarak yazdım. Sorularda genelde R değeri verilir ama verilmediği zaman bizim burada gördüğünüz denklemi kullanmamız lazım. R eşittir F bölü 2 artı L'nin karesi bölü 8 çarpı F. Buradaki L dediğimiz mesafe ise A noktası ile B noktası arasındaki mesafe. Ve değerleri yerine yazdım. R'miz eşittir 15. Soruda bize vermişti F değerini. Bölü 2 artı A ile B noktası arasındaki mesafemiz ise 50. Karesini aldım. Bölü 8 çarpı 15. F değerimizi yazdım 15. Ve buradan R değerini gördüğünüz gibi 28.33 buldum. Buradaki değerimizi R değerimizi de bulduktan sonra buradaki teta açısını bulabilmek için burada gördüğünüz çizdiğim üçgenden yararlanmak istiyorum. Buradaki R değerimiz R idi, yüksekliğimiz. Buradaki çemberimiz olduğu için yine buradaki değerimiz de R oldu. Ve buradaki açımız teta olduğu için buradaki açımızı buraya taşıdım. Ve buramızda 90 derece. Şimdi de teta açısını bulalım. Buradaki üçgenimizi aşağıya çizdim. Burada gördüğünüz gibi R değerimiz de 28.33. Burada bulmuştum. Buradaki açımıza teta dedim. Buradaki onluk mesafemiz ise D noktamızın bu yatay olarak C noktasına göre uzaklığı soruda bize verilmişti. Burası 25'ti ve aradaki mesafemiz ise 10 olarak aşağı tarafa yazdım. Buradan gerekli işlemleri yaparak burada gördüğünüz teta açısını 20.7 derece olarak buldum. Buradaki açımızı da bulduktan sonra bize buradaki D noktasının yere göre uzaklığı yani H değerini bulmak kaldı. Şimdi bunu da gerekli işlemler yardımıyla bulalım. Buradaki H değerini bulmamızın sebebi ise D noktasına göre moment aldığımız zaman buradaki H değerini kullanmamızın nedenindendir.
Açımızı 20.7 bulmuştuk. Burada götürdüm, yerine yazdım. Ve buradaki R değerimizdi. Bunun değeri ise 28.33'tü. Bu altta kalan mesafemiz ise az önce yukarıda yapmıştık. R eksi 15'ti. R eksi 15'i de yerine yazdım. 28.33 eksi 15, 13.33 geldi. Buradaki H değerini bulabilmek için ise R çarpı aradaki açının kosinüsü yaptım. Ve buradaki şurada gördüğünüz uzunluğu buldum. Buradaki uzunluğu bulduktan sonra şu aramızda kalan, yani şu parçamızı çıkardığımız zaman, buradaki parçayı çıkardığımız zaman elimize H değeri geldi. Ve H değerini de 13.18 metre olarak buldum. Buradaki değerimizi de bulduktan sonra şeklimizin son halini çiziyorum. Burada gördüğünüz gibi burası A noktasıydı. A noktasındaki kuvvetleri yukarıda bulmuştuk. 30 kN ve 50 kN olarak. Bu sistemin de dengede kalabilmesi için toplam x yönündeki bileşenlerimiz sıfıra eşit oldu. O yüzden burada 50 kilonewton'umuz vardı. Ve aynı şekilde D noktasında yine 50 kilonewton olacak. Zıt yönlü. Toplam y yönündeki bileşenlerimizi sıfıra eşitledim. Burada bir tane 30 kilonewton'umuz vardı. D noktasında yine zıt yönlü olarak 30 kilonewton'um oldu. Bu değerleri de bulduktan sonra soruda bizden D noktasındaki sorumuza bakalım. D noktasındaki N, V, M değerlerini bulun demiş. Şeklimizin free body diyagramını buraya çizdim. Buradaki VD değerimiz eşittir 30 çarpı, buradan 30 kilonewton'umuz geldi, çarpı aradaki açının kosinüsü, yani buradaki bileşenimi buldum. Eksi 50 çarpı buradaki bileşenimin sinüs bileşeni, çünkü ters yönde gitti ve açımız burada gördüğünüz gibi bu aradaki açımız. Ve buradan VD'yi 10.4 kilonewton buldum. Gördüğünüz gibi yönümüz bu tarafa. ND kuvvetini ise, buradaki ND kuvvetini ise eksi 30 çarpı eksi 30'umuz buradan geldi. Bunun sinüs bileşeni gördüğünüz gibi bu tarafa. Eksi 30 çarpı sinüs 20.7, aradaki açının sinüsünü aldık. Ve eksi 50 çarpı eksi 50'miz buradan geldi. Bunun kosinüs bileşeni gördüğünüz gibi burada. Açımız kosinüs. Kosinüs 20.7 ve buradan ND değerini eksi 57.37 kN olarak buldum. Yönümüz ise bu tarafa doğru. Eksi olmasının sebebi ben başlangıçta yönümü bu tarafa doğru kabul etmiştim. Ve buradaki D noktamıza göre moment aldığımız zaman 50 çarpı 50'miz buradan geldi. A noktamızdan geldi. 50 kN çarpı D noktasına göre uzaklığımız 13.18. Onu da buraya yazdık. Ve bu saat yönünün tersinde döndürmek istediği için artı kabul ettik. Eksi 30 çarpı 30'umuz saat yönüne döndürmek istediği için eksi oldu. Eksi 30 çarpı bunun arasındaki mesafe ise gördüğünüz gibi 15 metre. D noktasına göre mesafesi. Eksi 15 ve tabii ki D noktasında bir tane de momentimiz vardı. Momentimiz saat yönünün tersinde olduğu için artı kabul ettim, eşittir 0 dedim. Ve buradan D noktasındaki momentimizi 200 kilonewton olarak buldum. Bunun yönünde gördüğünüz gibi saat yönünde. Arkadaşlar sorumuz bu kadar. Sorumuzu şimdi tekrar edelim. En baştan. Sorumuzda başlangıç olarak böyleydi. Ve D noktasındaki normal kesme ve moment değerlerini bulmamız istenmişti. Sorumuzun kolay çözüm olabilmesi için gördüğünüz gibi bu hale çevirdim. Ve sistemin dengede kalabilmesi için toplam x yönündeki bileşenler 0, toplam y yönündeki bileşenler 0 ve bir noktaya göre momentimiz de 0'a eşitti. Buradan A ve B'deki kuvvetlerimizi bulduk. Ve x yönündeki kuvvetleri bulabilmemiz için ise C noktasına göre moment aldığımız zaman buradaki momentimizin değeri bölü buradaki F değerimiz yani 15. Buradan değerlerimizi 50 kN olarak bulduk. Bu değerimizi de bulduktan sonra D noktasına bir tane teğet çizdim. Çünkü bu aradaki açımız bize lazım. Gerekli işlemleri yapabilmek için. Sorularda genelde R değerleri verilir. Yani yarıçap değerlerimiz verilir. Eğer verilmezse burada gördüğümüz denklemi kullanarak yarıçapımızı bulabiliriz. Buradaki açımızı da bulduktan sonra buradaki H yüksekliğimiz lazım. Çünkü D noktasına göre momenti hesaplamamız lazım. Buradan teta değerimizi ve H değerlerimizi bulduk. Ve şeklimizin son halini yaptık. Ve normal kuvveti, kesme kuvvetini ve moment değerlerini bulduk gördüğünüz gibi.